Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün barış çiçeklerimizin saksı değişimini ve çoğaltmasını yapıyorum. Videomun devamı kanalımda olacak, daha detaylı bir şekilde. Gördüğünüz gibi ee, barış çiçeğimin yavrularını tek tek ayırdım. Kökleriyle beraber bu şekilde çoğaltmaya hazırladım arkadaşlar. Burada e, hem normal toprak var hem de e, gördüğünüz gibi gübreli gübre var. İkisini harmanlayıp şimdi saksıma yerleştirip çoğaltma işlemini yapacağız. Evet, toprağı fazla, <clears throat> gübresi e, az olmak üzere güzel yumuşak bir toprak elde ediyoruz arkadaşlar. E, evdeki tüm çiçeklerimin saksı değişimini, çoğaltma işlemini böyle bir toprak ile yapıyorum. Evet, toprağımızı iyice harmanladıktan sonra eğer saksınız küçük ise iki filiz yavrusu koyabilirsiniz arkadaşlar. Saksınız büyük ise dört tane de olur. Toprağımızı e, saksının yarısından fazlasını doldurduk. Üzerine filizlerimizi koyduk. Sonrasında tekrardan e, toprak ile boş kalan yerlerini dolduruyoruz arkadaşlar. İyice doldurduktan sonra üzerine de can suyumuzu veriyoruz. Barış çiçeğimizi evin içerisinde bir pencere önünde yerini alıyor. Suyu sever. Haftada üç kere ya da dört kere mutlaka sulama işlemini yapınız. Uçlarında kararmalar oluşmasın. Evet, bugün gördüğünüz gibi barış çiçeğimizin saksı değişimini ve çoğaltma işlemini doğal gübreli toprak ile yaptık arkadaşlar. Videomun devamı kanalımda.